Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah Cuma günü. Şimdi akşama baya bir paket gelir. O yüzden paket açılımları olacak. Şimdi arkadaşlar, Elder Mod mu, Khaotic Mod mu? Arkadaşlar geçen hafta ben Khaotic Mod'da drop oranlarını ben hiç beğenmedim. Bir defa da Elder Mod'a gireyim dedim. Şimdi şöyle zaten birkaç arkadaşım zaten yorumlar kısmında yazmış. İşte Elder Mod'da Diamond Fusion Up kağıtları falan alıyoruz diye, işte Rare tarafını biraz alıyorum diye. Bir denemeye karar verdim. Bugün totalde işte 4 defa girdim arkadaşlar. Çarşamba günü sıfırlanmıştı ya. Şimdi dün şey aldım. Epic Fusion Up kağıdı aldım. Bugün de Diamond Fusion Up kağıdı aldım. Gayet güzel gidiyor son 4 turda. Aha, bir tane de anahtarı verdi vallahi. Anahtar veriyor muydu bu? Bir saniye. Deneyeceğim arkadaşlar. Yani eğer böyle de anahtar da veriyorsa zaten iki hak gidiyor. Yani iki tane anahtar harcıyorsunuz totalde. Şimdi şöyle neler aldık? Hiç Diamond, pardon Diamond diyorum. Dragon Crystal almadım. Kaotik tarafında zaten deli gibi size Dragon Crystal atıyor. Ama geçen hafta gerçekten droplara falan baktığımda hiçbir şey alamamıştım. Bugün totalde 4 defa girdim. Bir tane Epic, bir tane de Diamond Fusion Up kağıdı aldım. Bir tane de anahtar geldi. Çok şaşırdım şu anda. Diamond Fusion Up kağıtları neden önemli arkadaşlar? Çünkü mesela bu hafta hatta bu ay diyelim Action Movie Tower var biliyorsunuz. Bende Joker yok. Joker Evrim 2'de kaldı. Bir tane bulamıyorum. Bir tane bulabilirsem Diamond Fusion Up kağıtlarla şu anda 11. Diamond Fusion Up kağıdım oldu. Onu da göstereyim. Hemen göstereyim. Bir saniyenizi alacağım. Şöyle gelsin bir. Diamond Fusion Up kağıtlarla yani şöyle Evrim 3'ten Evrim 4'e basarken bir tane istiyor. Evrim 4, Evrim 5 basarken 2 tane. Evrim 5, Evrim 6 3 tane, böyle böyle. Evrim 9'a kadar işte totalde 22 tane istiyor. Evrim 9'dan 10 tane basarken de 10 tane Diamond Fusion Up kağıdı istiyor. Yani Evrim 9'dan Evrim 10'a basarken tabii ki de 10 tane Diamond Fusion Up kağıdı verilmez arkadaşlar. Onun yerine bir tane daha bulmak gerekiyor. O yüzden yani Evrim 3'ten Evrim 9'a kadar 22 tane Diamond Fusion Up kağıdı lazım. Onun yerine ben Evrim 8'e kadar getiriyorum. Yani 15 tane Diamond Fusion Up kağıdı basıyorum ama Evrim 8 oluyor. O yüzden bunlar gerçekten çok önemli. Bu arada Epic Fusion Up kağıdım da 86 tane oldu. Tabii ki bunlar Ben hiç basmadım. Basacağım ama. Şöyle arkadaşlar, iyi gidiyor gibi. Eğer böyle drop atmaya devam ederse gerçekten Elder Mod biraz daha, bir tık daha önde gibi gözüküyor. Bir de şöyle bir şey var. Elder Mod'da karşı tarafta cameo olmadığından dolayı çok seri ve çok hızlı kesiliyor. Keşke telefonum iyi olmuş olsa hemen gösterirdim. Ama Khaotic tarafında arkadaşlar yani drop atmaması gerçekten düşündürüyor karı kara. Çünkü ya şöyle bir durum var. Ya Khaotic tarafında oynuyorsun. Çok zor kesmesi. Ekipman gerekiyor. Yani çok seri kombolar çıkarman gerekiyor. Karakterler çok iyi durumda olması gerekiyor. Evet, karşı tarafta bir de cameo falan var. Bir de stone çok fazla harcıyorsunuz arkadaşlar. Yani karşılığını alabiliyor musunuz? Eğer bu droplarla gerçekten alamıyorsunuz. Ama çok güzel bir Dragon Kristal kasarsınız. Orası ayrı bir konu. Ama Elder modda arkadaşlar basması kolay. Stone ben hiç harcamadım gibi bir şey sadece. Bir Health Pot basıyorum. İşte can falan biraz azalınca onu da basmak zorunda kalıyorum. İşte en fazla 2-3 tane falan basılıyor. Stone hiç harcamıyorsunuz. Stone stoğu olabiliyor. Ben aslında bir tık daha sevdim ama dediğim gibi Dragon Crystal atmaması, yani çok az atması bir düşündürür. Ama Diamond Fusion Up kağıdının almak arkadaşlar gerçekten önemli. Bilmiyorum arkadaşlar, yani eğer 4 turun sonunda bir Diamond Fusion, bir tane Epic Fusion almak gayet hoşuma gitti. Tekrar farm yapacağız burada. Hatta bir iki tur daha oynayabilirim diyeceğim ama bugün çok fazla vaktim yok. Akşam video gelir arkadaşlar çünkü kutu açılımları olacak. Bu arada Action Movie Tower'da onu sormayı unuttum arkadaşlar. Yani ekipman alamıyoruz. Ekipmanlar çok yetersiz kalıyor. 184. katta kaldım. Yani yakma takımıyla yakmaya çalışacağım burayı. Yakabilirsem tabii. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Yani şey alamıyoruz. Ekipman alamıyoruz. Ekipman alamayınca da tower tarafında çok güçsüz kaldık ve de arkadaşlar yani ödül tarafı çok kötü. Yani haftada bir falan kazanamadık gibi, bilmiyorum. Öyle işte arkadaşlar. Siz de gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle Elder modda, Khaotic modda kazanan arkadaşlarımı yorumlarını dinlemek isterim. Şu anda açmayacağım. Bu biraz beklesin. Tremor çok da ihtiyacım yok. Diyorum sadece bir içerik olsun diye biraz çektim. 4 tane arkadaşlar Raiden aldım bu arada. Evrim X'e doğru götürecektim artık. Kesinlikle Raiden Injust olmayan arkadaşlarım varsa bu tamamen kule canavarı. Dün bahsetmiştim. Yani çok fazla ruhunuz varsa açma taraftarıyım. Böyle arkadaşlar. Şimdi Kripti değil de Dragon Kristal'i de gelince de yani güzel bir paket gelmedi. Hala bekliyoruz.
Harcayacağız, linç edeceğiz. Şimdilik böyle. Bu arada hala 6 tane kasmışım. Daha 114 tane daha buradan gelecek. Çünkü kutu açılımları falan olunca Dragon kristalleri de oradan çıkartırız. Güzel bir paket açılımı diye bekliyorum. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Akşam görüşmek üzere.